Hayırlı günler. Bugün Karcher'den aldığımız S C üç Easyfix buharlı makinemizin kutu açılımını yapacağız. Ee, ilerleyen şeyler videolarda da bunun kullanımını yapacağız. İlk önce Bismillah diyerek kutumuzu açıyoruz. Önceden bunu alacaktım ben normalde bir sene önce falan ama almadım. Eşimi dinlemedim. Eşim bana dedi bunu al dedi. Ama eşini dinlemezsen işte o zaman da uygun fiyat alamazsan şimdiki fiyatından aldık. Olsun, şimdi de iyi. Yapacak bir şey yok. Yani buradan demem o ki arkadaşlar eşinizi dinleyin. Yoksa sonra biraz daha fazla almak zorunda kalabilirsiniz. Evet, kutunun içinde burada da göreceğiniz şeylerden çıkacağını düşünüyorum. Kutumuzu açıyoruz. İlk önce bir kullanım kitapçığı her kutuda olduğu gibi aynı şekilde var. Bu, bu makinenin en önemli parçası filtre. Bazı arkadaşlar bunları normal musluk suyuyla kullandığı için bu filtrelere kireç yapıyor ama biz bunu e, hazır suyla ve arıtma suyuyla kullanacağız. Bu en önemli parçası bu arkadaşlar. Sonra yer bezi. Şu aparatı sakınlıkla kesmeyin. Buraya da yazmışlar zaten, ayak basıyorsunuz. Aleti buna yapıştırıyorsunuz. Çıkartırken de aynı şekilde kolaylık olsun diye bunu sakın kesmeyin. Bir parçası bu. Bu da fırça tak şey, bunun fırçasını içindeki fırçaya takıp böyle koltukları ve yumuşak zeminleri yapmak için işte çıkan da bu alet. Bunu bu şekilde, renkleri de çok hoşuma gitti. Sarı beyaz. Bu şekilde takıp bunu bu şekilde kullanıyoruz. İki adet tekerleği geldi. Ve tabanca ucu. Aynı şekilde uzatma aparatı var. Bu da az önceki yerleri silmek için olan aparat. Bunu böyle buraya yapıştırıyoruz. İçinden bundan bir tane çıktı. Biraz daha koysalarmış aslında daha iyi olurmuş. Bu uzatma aparatlarından biri daha. Ve bu hortumu, tabancası ve kablosu direkt makineye bağlı çıkıyor. Şimdi burada farklı bir şey göreceksiniz. Normalde Karcher'in alışık olduğumuz makineleri sarıdır. Bize beyaz gelmiş. Bu da çok güzel. Farklılık olması güzel. Farklı makineler güzel. Evet. Şu an içinden çıkanlar bunlar ve en önemli parçasından birisi de e, tezgah temizlemek için, fayansların uçlarını temizlemek için olan fırçalı aparatı.
Evet. Ürünümüzün kutu açılımı bu şekilde. Kablonun boyu da yaklaşık iki metre. Bu da büyük ihtimal üç metre olması lazım. Bu da ön tekerleğimiz. Aparatlarımız bu kadar. Makinemizin aparatlarını takma işlemine geçiyoruz. İlk önce filtresini çıkartıyoruz. Bu beyaz kısım aşağıya gelecek şekilde. Zaten onun yuvası var. Hemen yerine oturdu kendisi. Ondan sonra zaten bu tabancamız makinemize bağlıydı. Artık hangi ucu kullanacak? Kısa mesafelerde kullanmak istersek zaten direkt çok basit yapmış Karcher. Takıyorsun. Çıkartmak istediğin zaman basıyorsun, çıkartıyorsun. Uzun mesafelerde yerlere uzanmak için veya yukarıdaki tavana uzanmak için bunu takıyorsun. Bunun ucuna bunu takıyorsun. Hepsinde tetik var. Tetiğe bastığın zaman çok basit bir şekilde çıkıyor. Bu şeyleri silmek için ve yer aparatı. Bu da bu şekilde. Burada göstermek istediğim, şimdi buraya basıp bu şekilde direkt yerleştiriyoruz ve aynı şekilde buraya basarken kolayca çıkartmak için, ya bunu ayağımıza yapacağımız için daha kolay olacak ama buraya basıp bunu sakın kesmeyin. Böyle direkt yapıştırıp kullanıyoruz. Bir de bu fırçamız vardı. Fırçamızda zaten yuvası var, hemen oturtuyoruz ve kilitliyoruz. Bu kadar. Böyle kullanıyoruz.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ayakkabıyı ve Beyaz yeni alındığı zamanki gibi yaptı.